3 Şubat 1965 yılında Almanya'ya çalışmak için giden ilk Türk işçilerin bayram namazlarını Köln Katedrali'nde kıldıklarını biliyor muydunuz? Yapımına 1248 yılında başlanan ve inşası 600 yıldan fazla süren yapı, İkinci Dünya Savaşı sırasında yön bulmada kolaylık sağladığı için bombardıman uçakları tarafından yıkılmamıştır. Gotik tarzdaki yapı 156 metre yüksekliğinde ve içindeki vitrayların yüz ölçümü 10.000 metrekareyi geçmektedir. Yapı UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almakta ve her yıl milyonlarca ziyaretçiyi ağırlamaktadır. Bu katedralin Türk toplumu içinde özel bir yeri vardır. Almanya'ya çalışmak için giden ilk Türk işçiler, bölgede cami bulunmadığı için katedralin yönetiminden aldıkları izinle ilk bayram namazlarını burada kılmışlardır. Namaza iştirak eden yaklaşık 700 Türk namazdan sonra kendi aralarında bağış toplayarak kilisenin bakımına harcanmak üzere katedral yönetimine vermiştir. Türklerin bu jestinden dönemin gazeteleri de övgüyle söz etmiştir ve bu olay göç tarihimizin unutulmaz anılarından biri olmuştur.